Evet efendim, öncelikle Kasımiye Medresesi'ne hoş geldiniz. Kasımiye Medresesi Akkoyunlular döneminde, asli itibariyle Artuklular döneminde yaptırılmıştır. Fakat Artukluların son dönemine denk gelmiştir. Malumunuz daha evvel fotoğrafta da kısaca bir değinmiştim, anlatmıştım. Akkoyunlu Devleti son olarak Artukluların genel manada hükmüne son veriyor. Ee, bu medresede ilk etapta Artuklular eseri olduğu söz konusudur. Neden? Şöyle anlaşılıyor ki simetri noktasında Artukluların ehemmiyeti vardır. Yani şu tarafta kaç tane oda varsa bu tarafta da aynısı var. Bu tarafta e, hangi odalar ne kadar metrekare ise bu kadar da bu tarafta aynı şekilde. Kubbeleri, yapısı genel manada simetrik olarak tasarlanmış bir medrese. on dördüncü yüzyılın en önemli medreselerinden birisi. Yani Fatih dönemine denk geliyor bizim. Fatih Sultan Hazretleri dönemine. E, burayı yaptıran Kasımiye, yani Kasım diye anılmasının sebebi Artuklu Sultan'ı başlatıyor ama bitiremiyor tam olarak. E, Akkoyunlular hükmüne son vermiş. Devir Uzun Hasan devri. E, o dönem buranın valisi yine Akkoyunlulardan Cihangir'in oğlu Kasım Bey. Kasım Sultan yani. Kendisi buraya geldikten sonra e, aşırı derecede beğeniyor. Hem konumunu hem yapısını hem yapılacak ilmi çalışmaları. Dolayısıyla burayı tam bağlamında e, tekrar onarıyor, ele alıyor ve bitiriyor. O yüzden Kasımiye Medresesi olarak anılmış. Artukluların tipik havuzunu yine görebilmek mümkün. Bu havuzda da şurada görmüş olduğunuz alemi ervahtan, yani ruhlar aleminden Mevla Teala'nın yaratması vesilesiyle su burada rahme düşüyor. Daha sonra anne karnından bebeklik devresi dediğimiz şu küçük tatlı dönemi yaşıyor ve daha sonra şu uzun alan gençlik dönemi olarak karşımıza çıkıyor. Tam şu alan. Gençlik dönemi insana uzun geliyor, fazla geliyor ama sonunda ihtiyarlık dönemiyle beraber şu kısa yola girmek zorunda kalacak insan ve en nihayetinde ölüp yine ervah alemine karışacak ifadesi vardır burada. Fakat bu havuzun asıl yapılmasının bir nedeni daha var. Bunun sebebi nedir? Şurada görmüş olduğunuz sistemle beraber suyun hızı ölçülüyor. Yani burada sadece İslami ilimler öğretilmiyor. Aynı zamanda mekanik, onun dışında bir takım mühendislik bilgiler de burada verilmiş oluyor insanlara. Yani şurada görmüş olduğunuz suyun akışkanlığı ilk havuzdan diğerine geçerken, daha sonra oradan buraya geçerken nasıl bir şekil ve şemal, nasıl bir hıza sahip onlar hesaplanıyor ve daha sonra bunlar savaşta, harpte statik olarak kullanılıyor. Nasıl bir yere köprü yapacaksınız, geçmeniz lazım. Ona göre bir mod veriliyor. Buradaki su ölçümleri baz alınarak büyütülüyor. Kareleme tekniği gibi düşünün. Ee, bugün bir tablo çizen bir hattat elinde. Onun gibi büyütülüyor ve köprü sorunsuz bir şekilde ilk seferde yapılmış oluyor. Sadece bu mu? Bunun bir başka hususiyeti daha var. Şu görmüş olduğunuz e, havuzun aynı zamanda Temiz bir havada, yani düzgün bir havada yıldızların rahat, ayın rahat görülebileceği veya güneşin rahat görülebileceği bir havada astronomik çalışmaların yapıldığı bir havuzdur burası. Ayna vazifesi görüyor. Yani bin beş yüzlerden bahsediyoruz. Çok ciddi imkan kıtlığı olduğu orta e, yani e, Orta Çağ coğrafyasından bahsediyoruz. Dolayısıyla o Orta Çağ coğrafyasında belli başlı teknik alet ve edevatlar söz konusu olmuyor. Bir de dikkat ettiyseniz mesela bizim rasathane ile alakalı da böyledir. Takiyüddin Rasathanesi İstanbul'daydı. Kapanmasının sebebi e, dindar olan kesimin rasathaneye karşı olmasından veya yenilikleri istemesinden dolayı değildir. Bunu birçok tarihçi böyle söyler. Ama bütün kayıtlara baktığınızda Uluğ Bey Rasathanesi vardır. Adam bir ziç yapmış, yıldız haritası demek. Uluğ Bey zici olarak geçiyor. Adam bunu yapmış. Düşünün ki e, bugün Avrupa'nın bütün üniversitelerinde bu ziç okutuluyor. Ben de orijinal tıpkı basım metni var. E, günümüz ölçümleriyle sıfır nokta milim santim kaymayla adam hesaplamış o dönem. Ama onun yapmış olduğu o hesaplamaları yaptığı medreseyi görüp e, meselenin ne kadar ciddi olduğunu anlıyorsunuz. E, burada öyle hummalı bir çalışma yapamıyorlar. Ama diyorlar ki biz de gökyüzünü gözlemleyelim. Buna göre bir takım varsayımlar, çıkarımlar yapalım, hesaplamalar yapalım. Onun için de böyle bir havuz konduruyorlar. Şu yan taraflarda talebeler diziliyor. Ellerinde not kağıtları. Efendim yıldız güneşle şu kadar mesafe uzaklıkta, dolayısıyla şöyle bir doğa değişikliği olacak. Şu şöyle, şöyle bir doğa değişikliği olacak gibi e, bütün gök cisim araştırmalarını vesaire burada yapıyorlar. O yüzden bunun da ayrı bir ehemmiyeti var. Bir ders e, havuzudur aynı zamanda. Şuradan daha sonra tahliye ediliyor bu. Su onun da hem kokuşmasına e, dediğimiz gibi imkan sağlamıyor, tahliye olmasıyla. Hem de şöyle bir inanış var ama bu yanlıştır. İşte buradan da su daha sonra tekrar hayata dönüyor. İşte insanın tekrar hayata dönmesi. Böyle bir şey söz konusu değil. Reenkarnasyon diye bir şey yok yani sonuçta. E, dolayısıyla oradaki vahaları da hemen karşı tarafta Mezopotamya havalisi vardır. Korunması önemli olan bir havzadır orası. Orayı beslemek içindir bu sular. Başka bir şey değil yani. Hani oraya su aktaralım ki sulak arazi çiçekleri, nebatatı bitir. Odalara geliyoruz. He? Maalesef ben bir tanesini şuraya çömlek koymuşlar, onu denk getirmeye çalışıyorlar, gördüm. Çok haksız. Şimdi şuralara dikkat edin. Buraların her birinin bir ehemmiyeti var. Bir de burası Cezeri'nin gördüğünüz üzere nereden baksanız size doğru bakıyor. Öyle bir maket yapmışlar. İbn Cezeri'nin. Cezeri'nin buraya vermiş olduğu katkı çok önemlidir bu arada. Yani e, yapmış olduğu mekanik Kitab-ül Hiyel diye bende tıpkı basımı var onun, P D F'ini isteyenlere atabilirim. Dehşet bir kitap yani. Dediğimiz gibi bugün araba mekanik, mancınık sistemi, onun dışında e, teknolojik olan telefonundan tutun, usturlardan olun ne varsa yani hepsini bin iki yüzlü yıllarda daha da e, mükemmel bir şekilde e, hayata da geçirmiş ve Artuklular vesilesiyle o yüzden çok büyük ehemmiyete sahip. Böyle bir şey yapmışlar ama dediğim gibi e, şey değil, tarihi bir şey değildir. Medreselerin şöyle bir özelliği var. Kapılara dikkat ederseniz alçak oluyor. Bu bizim mesela